Hepinize merhaba arkadaşlar. Girişimcinin Gözünden YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu ilk videomuz. Yaklaşık bir aydır yayın hayatımıza devam ettiğimiz Telegram ve Instagram'dan sonra Girişimcinin Gözünden e, ekip olarak artık YouTube'da içerikler üretmeye başladık. E, bu da ilk videomuz ve sizlere bir selamlama, bir e, tanışma evresi olması adına bir video paylaşmak istedik. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Instagram üzerinden motivasyon paylaşımları yaptık. E, hala da devam ediyoruz. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Daha sonra Telegram üzerinden elektrik, elektronik, yazılım, bilişim e, çe- üzerine çeşitli arşivler, e, şablonlar, paylaşımlar yaptık. İçerikler ürettik sizlere. Artık YouTube üzerinde de e, bu verdiğimiz içerikler, yöntemleri işlemek adına, görüntü işleme adına, görüntü işlemesi olması adına e, sizin görsel zekanıza e, istinaden e, insanların görsel zekası daha kuvvetlidir. Gördüğü hiçbir şey unutmaz. O yüzden görsel zekaya istinaden artık e, YouTube görüntülü içerik üreteceğiz. Video içerikler üreteceğiz ve buralarda yöntemlerimizi anlatacağız sizlere. Bu yöntemlerle artık YouTube üzerinde büyük bir yer e, edinmeyi düşünüyoruz. Çünkü sizin desteklerinizle daha büyük çalışmalara imza atacağız. Çünkü girişimcinin gözünden e, diyoruz. Neden? Bir girişimci olarak bakıyoruz hayata. Hmm, elektronik kart programlama yapacağız. Projeler geliştireceğiz. E, yapay zeka üzerine çalışacağız. E-ticaret yapacağız. Dropshipping yapacağız. Bunları tam gaz devam edeceğiz ve hepsine bir girişimci nidasıyla, bir girişimci olarak bir girişimcinin gözünden bakacağız. Hayata anlattığımız gibi her zaman girişimcinin gözünden bakmaya çalışıyoruz ve girişimcinin gözünden bakacağız. Evet arkadaşlar, bu ilk videomuz ve bu ilk videomuza istinaden heyecanımızı maruz görün. Heyecanımız tavan. Çünkü sizlerle artık YouTube üzerinde çalışmalar yapacağız. Gerçekten mutluyuz. O yüzden siz de bu heyecanımızı kırmayın ve mutluluğumuzu hiç e, gitmesin. Onun için aile olduk. Ailemiz olarak siz de ailemize katılın. Telegram'dan grubumuza, oradan da ayrıca mesajlarınızı atabilirsiniz, soru cevapları. Ee, Telegram'dan grubumuza, YouTube'dan kanalımıza, Instagram'dan sayfamıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Aşağıdan e, bu videoyu beğenin, bol bol yorumlayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Artık girişimcinin gözünden olarak YouTube'dayız. Girişimcinin gözünden bakacağız hayata.